Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Güzel insanlar, güzellikler. Bizler de çok iyiyiz arkadaşlar. İyi olmaya gayret gösteriyoruz en azından. Bugünkü falım tüm izleyicilerime ait, izleyenime özel genel bir faldır. Bakalım bu fal nasıl şekilde konuşacak ve size neler söyleyecek? Bu falda kendinizi bulacak mısınız? Gerçekten ben bu falı konuşturmaya geldim. Benim falım konuşuyor arkadaşlar. Konuşan falınız izleyene ait, size ait, isme özel. Bakalım o güzel gelişmeler nelermiş, neler yaşayacaksınız. Hepsine bakacağım arkadaşlar. Tabii ki videolarım size hitap ediyorsa abone olmayı ve zil sesinizin tümü kısmını açık tutarak her gün attığım düzenli burç yorumlarından ve videolardan otomatikman haberdar olmuş olacaksınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalım sayenizde çok güzel bir şekilde ilerliyor. Sağ olun, var olun sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım dileğinizi tutun, falınızı dinleyin. Bakalım neler çıkacak sevgili arkadaşlarım. Evet. Birisini himayenize almışsınız. Yani ben olduğum sürece bu kişiye kimse dokunamaz diyorsunuz. Şimdi o kişiyi koltuğunuzun altına almışsınız. Koşa koşa bir yere gideceksiniz sevgili arkadaşlarım. Şimdi bu koltuğunuzun altına aldığınız kişinin bir problemi, bir sorunu var. Bu sorunu halletmek için size gelmiş her zamanki gibi. Ve siz bunu cani başla evet yapacaksınız, halledeceksiniz gene. Çünkü siz onu artık himayenize almışsınız. Size çok fazla güveniyor bu kişi. Güvendiği için de ilk başvurduğu kişi yardım olarak sizsiniz. Çünkü maddi olarak da manevi olarak da hemen siz aklına geliyorsunuz. Zaten sizin bu kişiyle alakalı daha önce iki kişiyle yapmış olduğunuz bir konuşma var. Bu konuşma pek fazla yararlı olmamış o insanlar için. Ama tekrar daha ciddi, gerçekten de ellerinizi kollarınızı aça aça konuşacağınız bir ortam sizleri bekliyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi geriye dönüp baktığınızda kafanızı geriye doğru çevirmişsiniz sevgili arkadaşlarım. Pişmanlığınız var. Bu pişmanlıklar, keşkeler, keşke olmasaydılar. Evet, hep aklınızda. Keşke daha farklı birisini tanışsaydım ya da şu anki hayatımdaki olan kişiyle daha önce tanışsaydım gibi kafanızdan bazı sorular geçiyor. Her zaman dediğim bir şey var. Geçmiş geçmişte kalmış arkadaşlar. Siz geleceğe dört elle sarılmışsınız zaten. Çünkü sizin karşınızda hemen kocaman bir Y harfi çıkmış. Bu Y harfi çok fazla çıkmaya başladı fallarımda. Y harfi sizi arkadan maddi manevi destekte bulunacak arkadaşlar. Siz evet artık sevgilere, güvene, yani eskisi gibi güvenmiyorsunuz sevgilere, aşklara. Artık maddi olarak da karşınızdaki kişinin birazcık kuvvetli olmasını bekliyorsunuz. Çünkü her şey aşk değil, para da lazım diyorsunuz. Ve bir noktada haklısınız sevgili dostlar. Bir noktada haklısınız.
Şimdi aynı evin içinde küs olduğunuz bir kişi var. Denk geliyorsunuz ama tek kelime etmiyorsunuz. Hatta aynı koltuğun böyle bir ucuna otururken bir ucuna siz, diğer ucuna o ve sırtınız birbirinize dönmüş. Şimdi şu bir hafta 10 günden beri evinizin içinde böyle bir gerginlik var sevgili arkadaşlarım. Bunun sebebi iki farklı konuya ait. İki farklı konuyla alakalı evet bir sırt dönmesi çıkmış. Aynı evin içinde olsanız dahi bu kişiyle konuşmuyorsunuz ve karşı taraf da konuşmuyor. Yalnız aranızda halledemediğiniz konularınızla alakalı haneniz çok kalabalıklaşacak. Gerçekten. Özellikle şu 10 gün içinde eviniz dolup taşacak. Güzel niyetlerle gelecek olan insanlar var sevgili arkadaşlarım. Tabii ki kapınız sonuna kadar açık. Herkes gelebilir diyorsunuz. Yalnız şurada <clears throat> kocaman bir tavşan. Yolun ağzında sizi ayaklarınızdan tutmuş, bileklerinizden sımsıkı tutuyor arkadaşlar. Aslında sizin nasibiniz sizi tutuyor şu anda. Farkında değilsiniz ama nasipsizim, şanssızım sakın demeyin arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Şu an itibariyle o tavşan sizin böyle ayaklarınızdan tutmuş. Aslında sizin kaçmamanızı sağlıyor. Çünkü o nasipli bir insan ve sizin nasipli bir kişi hayatınızda var. Bunun bilincinde olabilirsiniz ya da bilincinde değilsiniz, bilemiyorum. Ama bu nasip sizin çok yakınınızda. Bu nasipli kişinin isminde K harfi çıkmış. Kastamonu'nun K'si. Adında ya da soyadında geçen bir K harfi. Bir sürü harfler arka arkaya çıkmış zaten sevgili arkadaşlarım. Şimdi hemen bir tane onun altında O harfi çıkmış. O harfi sizden bir çarpı işareti yemiş. Adında ya da soyadında O harfli tanıdığınız, yakınınız, sevdiğiniz kişiyle alakalı da olabilir. Bir O harfi varsa bu O harfi kişi sizden çarpıyı yedikten sonra çok kısa bir zaman geçtikten sonra aklı başına gelmiş fakat söyleyemiyor. Açık bir insan değil. Yani geriye dönse sizin kabul etmeyeceğinizi adından daha fazla biliyor. Çünkü bu kişi ilişkiniz boyunca sizi yıpratan bir kişi arkadaşlar. Yıpratan bir kişi olduğu için daha doğrusu gururunu da artık her şeyin ayakları altına almış ama gücü yok sizin karşınıza, kuvveti yok karşınıza çıkmaya. Öyle bir ikilem yaşıyor şu anda. Bu yakınlarda mahkemesi olan arkadaşlarım varsa kocaman bir kapı açılmış arkadaşlar. Şimdi bu ayda olur, önümüzdeki belki Nisan 10'una kadar bir mahkemeniz varsa herhangi bir konuyla alakalı hemen sizin karşınızda Bakın bir bayrak var bunun tepesinde dikili. Kocaman bir kapı sonuna kadar açılmış. Bu kapının içinde sizi çok güzel şeyler bekliyor aslında arkadaşlar. Ve bunun olması için zaten siz çok dua ediyorsunuz. Bu beklediğiniz şey en sonunda şu mahkemeden çıkacak arkadaşlar. Çünkü sizin yüzünüzün gülmesinize, işlerinizin yolunda gitmesine sebep olacak. Çünkü artık kendinize ait kararlar verebileceksiniz ve önünüze bakacaksınız. En önemlisi de bu. Bu mahkeme sizin için gerçekten önemli. Bir ağaç düşünün, gövdesi var. 3 tane dalı kalmış arkadaşlar ve üstünde tek bir yaprak bile yok. Şimdi sizin ağacınızı kurutmuşlar. Dalları da kurumak üzereyken siz kuru topraktan tekrar yeşermeye başlamışsınız. Bu sizin için aslında çok güzel bir gelişme. Sizi bitti, tamam artık toparlanamaz dedikleri anda siz tekrar o kuru topraktan yeşermeye başlamışsınız. Ve gerçekten Allah'ın sevdiği kulusunuz. Bunun olması da çok mümkün bir şey değil. Eskiden belki olabilirdi, eski yaşayan insanlar zamanında, ama şu anki o sağlam ağacı bile kesiyorlar arkadaşlar. Ama siz gerçekten de bu kuru topraktan tekrar yeşermeyi başarmışsınız. Çünkü ayakta durmak için bir sürü sebebiniz var. Bu sebepleri bildiğiniz için artık size ne yaparlarsa yapsınlar çok fazla koymayacak arkadaşlar. Onu bilmenizi istiyorum. Şu tabağımız. Dışarıya daha önce bir kişi çalışmaya gitmiş. Fakat siz de onun yanına gideceksiniz. Aynı yerde işbaşı yapacaksınız sevgiler. Özellikle erkek takipçilerim şu anda beni izliyorlarsa yakın bir arkadaşınız ya da bir akrabanız şu anda dışarıda bir yerde çalışıyor. Ve siz de ayağınız tamamen dışarı çıkmış ve bir iple o kişiye bağlanmış. Şimdi sizin o kişiyle sürekli kopmayan bir bağlantınız var. Bu bağlantı gerçekten çok para kazanacaksınız. Gerçekten çok samimi olarak söylüyorum, çok para kazanacaksınız. Oraya gitmeniz sizin için hayırlı olacak. Sakın hiç tereddüt etmeyin, düşünmeyin bile. Bence kesin gidin. Çünkü bunun sonunda çok para var. Yani gerçekten o emeğinizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız sevgili arkadaşlarım. Şimdi iki kişi saklı saklı konuşma yapıyorsunuz. Bakın şu anda bekar olan arkadaşlarım, bir ilişki içindeyseniz ve iki aile de birbirini istemiyorsa siz böyle gece yattığınız zaman yorganın altından gizli gizli konuşuyor musunuz? O da aynı şekilde. Ya da böyle onunla konuşmak için köşe bucak kaçıyor musunuz? Ya da belli bir saatiniz var. İşte herkes yattıktan sonra konuşuyor da olabilirsiniz. İkiniz böyle sanki yorgan altından kafalarınız çıkmış, ellerinizde telefonlar. İstenmeyen bir ilişki içinde olduğunuz için bu şekilde kaçak göçek konuşmayı tercih ediyorsunuz. Tabii ki Bu konuşma sizin için iyi mi? Siz seviyorsunuz. Karşı tarafın da sevdiğinden eminsiniz. Neden bu size karşı çıkan, ilişkinize karşı çıkan insanların var olduğunu anlayamıyorsunuz. Anlayamadığınız için de konuşmanıza devam ediyorsunuz. Yani bana istediklerini yapsalar da ben konuşmaya devam edeceğim diyorsunuz. Çünkü seviyorum diyorsunuz. Ve bu sevginizi inşallah anlarlar. Çünkü hanenin içinde büyük bir sıkıntı yaklaşıyor. Sizin bu konuşmalarınızla alakalı büyük bir sıkıntı yaklaşıyor. Eğer bu sıkıntıyı da alnınızın akıyla halledebilirseniz tamamdır arkadaşlar. Çünkü bu sıkıntılı ortamda evet siz geleceksiniz. Birçok kişi gelecek hanenin içine. Sizi vazgeçirmek adına. Vazgeçirebilecekler mi? Bence vazgeçiremeyecekler. Çünkü siz belli bir şeyi yakalamışsınız aranızda. O elektriği, o iletişimi yakalamışsınız ve bozulmaması için elinizden geleni yapıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Yalnız dışarıdan gelecek olan küçük küçük haberleriniz var. Bu küçük küçük haberlerin gelmesi sizin için şu an için pek fazla önemli değil. Çünkü sizin daha büyük haberlere ihtiyacınız var. Güzel gelişmelere ihtiyacınız var. Bu güzel gelişmeler tabii ki isminizde A harfi de vardır, B harfi de vardır. Belki de bütün harflerin hepsinden de sizde karşınızdaki insanda toplama olarak vardır. Diyorum ya, isme özel gerçekten çıkacak olan kesin ve kesin falım arkadaşlar. Sizler adına baktım. İnşallah çok seversiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi davranın diyorum. Şimdilik benden bu kadar sevgili arkadaşlarım. Her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.